Kütahya'da Mart ayında Tirit etkinliğinde buluştular. Altınokta Körler Derneği Kütahya Şubesi düzenlemiş olduğu Tirit etkinliği ile görme engellileri ve ailelerini bir araya getirdi. Düzenlenen etkinlikte geceye katılanlara Kütahya'nın meşhur lezzetleri tarhana çorbası ve kaz tiridi ikram edildi. İsmail Barış, Altınokta Körler Derneği görme engellilerin kendine yeterli, üretken ve toplumla kaynaşabilen bireyler olarak yetişmelerini sağlamak, sosyal, eğitsel, kültürel ve mesleki sorunlarına çözüm yolları üretmek amacıyla bin dokuz yüz elli yılında kurulmuş köklü bir dernektir. Altınokta Körler Derneği Kütahya Şube Başkanı İsmail Barış, Altınokta Körler Derneği görme engelli vatandaşlarımızın kendine yeterli ve üretken birey olarak toplumla bütünleşmelerini, kendisine, ailesine ve ülkesine yararlı birey olarak yetişmelerini sağlamak amacıyla şubesi bulunan tüm illerde halk eğitim merkezleriyle işbirliği halinde mesleki eğitim kursları, günlük yaşam becerileri kazandırma eğitimleri, üniversite sınavlarına hazırlık kursları, seminer, panel, çalıştay gibi yararlı faaliyetler düzenlemekte olup sağlayabildiği destek ve kaynaklar ölçüsünde bu hizmetlerini sürdürmektedir. Tek amacı engellilerin başı dik, insanca ve onurlu bir yaşam standardına ulaşmalarına, diğer insanlarla eşit hak ve sorumluluklara sahip olmalarına katkıda bulunmaktır dedi. Yemek sonrası görme engelliler ve aileleri Şube Başkanı İsmail Barış'ın sahne aldığı akşamda türkülere eşlik ederek doyasıya bir akşam yaşadılar. Düzenlenen gecenin sonunda Şube Başkanı İsmail Barış yapmış olduğu açıklamada bizlere bu güzel mekanda bu ortamı sağlayan Avrupa Kütahyalılar Federasyonu'na ve bu akşamda emeği geçen, katkı veren, katılım sağlayan herkese teşekkür ediyorum dedi.